Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam. Hayırlı işlerin olsun. Cevat Öncü ben, Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım.
Versin.
Sağ olasın.
Allah utandırmaz inşallah.
İnşallah inşallah. Bize destek olun, bir şeyleri değiştirelim ya.
Olacağız Allah.
Hadi bakalım.
Bu adama daha oy yok. Yapacak bir şey yok.
Bizim broşürleri incele.
Ha, yap.
Yani yeter artık. Bir şeyleri değiştirelim, yeter artık. Hadi. Sağ ol.
İlk kez sol partiye vereceğim, o da size.
Sağ ol. Allah razı olsun. Eşine dostuna da anlat.
Anlatıyorum.
Eyvallah. Nasılsın?
Kendimizi.
Soğuk buralar, hasta olmayasın. Bak burayı kapatmamışlar. Esiyor her taraftan.
Ne bileyim işte öyle oldu o zaman. Şimdi yeni çıkan başkanlar belki daha güzel.
İşte bize destek olun. Biz daha güzel hizmetler yapacağız. Isınmaya geldim, ısınmaya. Selamünaleyküm. Mangal bulduk. Hadi bakalım. Daha iyi bir Samsun için yola çıktık. Şu pazar yerlerini soğuktan bir kurtaralım.
Donduk donduk zaten.
Size söz verip yapmayanlara oy vermeyin artık. Esnafın derdini, sıkıntısını, Samsun'un sorunlarını biliyoruz yıllardır.
İnşallah.
Destek olun bize.
Lazım yani.
Destek olun bize, bir şeyleri değiştirelim. Memleket iyiye gitmiyor.
Aynen öyle.
Selamünaleyküm genç esnaf. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nasılsın?
Merhaba.
Bu adam benim.
İyi, çok.
Ha, bak bakalım benziyor mu bana?
İnşallah başarısın.
Benziyor mu bana?
İnşallah başarısın. Benziyor tabii.
Evet.
Benzemez mi?
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hayırlı olsun bakalım.
Çok teşekkür ederim. İnceleyin broşürümüzü.
Bu sefer sizinleyiz yani.
Sağ ol, teşekkür Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Adınız gibi emin olabilirsiniz.
İnceleyin broşürümüzü.
Ben seni Facebook'tan takip ediyorum.
Ne diyorsun? Gereğini yapacağım diyorsun.
İnşallah başkanım.
Hadi bakalım bir şeyleri değiştirelim artık. Esnafın, pazarcının dertleri büyük. Biz güzel hizmetler yapmak için yola çıktık. Destek verin.
İnşallah.
Bir şeyleri değiştirelim.
Değişsin.
Değişsin artık. Sıkıldık.
Oldu.
Cevat Öncü ben.
Seçimden sonra bizi buralardan kaldırmayın başkanım.
Ya biz onlardan değiliz ya. Biz her zaman halkın içinde olacağız. Size daha düzgün pazar yerleri yapacağız.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, kolay gelsin.